Biz, Amerika Birleşik Devletler halkı, daha mükemmel bir birlik yaratmak, adaleti sağlamak, ülke içinde huzuru güvence altına almak, ortak savunmayı gerçekleştirmek, genel refahı arttırmak ve özgürlüğün nimetlerini kendimize ve gelecek kuşaklara sağlamak için bu Amerika Birleşik Devletleri Anayasası'nı takdir ve tesis ediyoruz. Birleşik Devletler Anayasası yirmi bir Haziran bin yedi yüz seksen sekiz tarihinde kabul edilmiş ve on sekizinci yüzyıldan bugüne Amerikalıların hak ve hürriyetlerini korumaktadır. Anayasalar, ülkelerin temel yasalarını belirlerken ulusal hükümetin şeklini saptayan, hakları ve özgürlüklerini tanımlayan metinlerdir. Bu nedenle anayasal metinler, siyasal sistemin sözlüğü gibi okunabilir. Hükümetin amaçları kadar yöntemlerini de açıklayan soy kütüksel bir sözlük.
Çağdaş demokrasilerin ilk örneklerinden biri olarak kabul edilen Amerika Birleşik Devletleri ve başkanlık sistemiyle yeniden merhaba. Karşılaştırma ikliminde sürdürdüğümüz Siyasal Sistemler programımıza bu hafta başkanlık sistemi ile devam ediyoruz. on sekizinci yüzyıldan yirmi birinci yüzyıla kadar rejim değişikliği yaşamadan demokrasiyle yönetilen Birleşik Devletler, halen yürürlükte olan en eski yazılı anayasaya sahip olma özelliği ile de dikkat çekicidir. İlklerin ülkesi olan Amerika Birleşik Devletleri, siyasal parti örgütlenmesinin de ilk merkezidir. Günümüzde Amerika'nın büyük iki partisinden birisi olan Demokrat Parti, dünyadaki en eski siyasi parti olma özelliğini taşır. Ve siyasal sistemine döndüğümüzde ise başkanlık sisteminin ilk uygulandığı ülke olarak karşımıza yine Birleşik Devletler çıkıyor. Kontrol ve denge, baskı grupları ve elbette siyasi çoğulculuk, karşılaştırmalı siyaset sözlüğünün temel kavramları. Amerika'nın demokratik yönetim deneyiminden elde edilen bu kavramları tartışmadan geniş yetkilere sahip başkanlı bir sistemin otoriter bir rejime nasıl dönüşmediğini anlamak çok zor. Gelin şimdi hep birlikte bu sorunun cevabını başkanlık sistemi çerçevesinde aramaya başlayalım.
Takvimler on sekizinci yüzyılın ikinci yarısına daha yeni çevrilmişken, Avrupa sömürge yarışından kaynaklanan bir kasırgayla boğuşmaya başlamıştı. Yedi yıl savaşları olarak tarihe yazılacak olan bu savaş, Amerika kıtası için bir dönüm noktasıydı. Savaş sonrası Büyük Britanya'nın artan vergilerine karşın ayaklanan koloniler, Boston limanında Bağımsızlık Savaşı'nın ilk adımını Çay Partisi'yle atıyordu.
Amerikan siyasal sisteminin kuruluşu ülkenin bağımsızlığını elde etmesiyle başlıyor. on sekizinci yüzyılın sonlarında İngiltere'ye karşı bağımsızlık savaşı veriyorlar. Bunu kazanıyorlar. bin sekiz yüz yetmiş sekizde yeni bir, yeni değil bir, bir anayasa hazırlanıyor Amerikan devleti için ilk defa olarak. Bir yıl sonra onanıyor ve yürürlüğe giriyor. E, o ilk kuruluş yılları tabii önemli. Yani sistemin ortaya çıkışı bakımından önemli. E, sistemin geçirdiği en büyük sarsıntı iç savaş. Bu bin sekiz yüz altmış birden altmış beşe kadar e, süren bir savaş. E, sebebi kuzey-güney eyaletler arasında kölelik konusunda çıkan anlaşmazlık. E, güneyde önemli sayıda e, köle bulunuyor. Bunlar işte Afrika'dan getirilmişler, Karayipler'den getirilmişler Avrupalı tüccarlar tarafından ve köle durumundalar. Bunların bağımsız, özgür insanlar olarak yaşamasını istiyor kuzeydeki eyaletler. Güneydekiler buna karşı çıkıyorlar. Neticede Abraham Lincoln denilen meşhur kişinin Cumhurbaşkanlığı seçilmesi sırasında ve kendisinin bu işe bir son vermek amacıyla gayet önemli bir takım adımlar atmasında bir iç savaş ortaya çıkıyor. İç savaşta işte bir yarım milyona kadar, hatta bir milyona kadar insan hayatını kaybediyor ve kuzeyin galibiyetiyle sona eriyor. Ama tabii sistem, sistem için hakikaten büyük bir sarsıntı. Bugün hala Amerika'nın e, muhtelif yerlerinde iç savaşın yaşandığı işte bölgeler vardır. Bunları ziyaretçiler gider falan. Yani tarihi bir olay olarak hala tabii hatırlanan bir şey. bin sekiz yüz, bin dokuz yüz otuzlarda yeni önemli bir gelişme var. O da sosyal güvenlik konusunda Başkan Roosevelt'in yeni bir icraat yapması neticesinde. O güne kadar Amerika'da bu yani insanların yani ne tür işte çalışırlarsa çalışsınlar bir sosyal güvenlik hakları yok. Roosevelt, Başkan Roosevelt bunu ön plana alıyor. Bir takım yasalar çıkartıyor ve bu refah devleti dediğimiz olay ki Avrupa'da tabii daha önceki yıllarda bazı ülkelerde ortaya çıkan bir şey, Amerika'da ilk defa uygulanmaya başlıyor. O da çok önemli bir adımdır. Yani insanların emeklilik hakları, işte işçilerin iş güvenliği vesaire, bütün bunlar bu refah devletinin oluşması, yani bin dokuz yüz otuz kırk yılları arasında yapılan bir takım yeni yasalarla ortaya çıkıyor.
İngiliz sömürge idaresinin halka temsil hakkı vermeksizin koyduğu vergiler, bağımsızlık savaşının fitilini ateşlerken, azınlığın çoğunluk karşısındaki hakları sorununu da gündeme getirmiştir. Dünyanın en eski anayasası olarak kabul edilen Birleşik Devletler Anayasası, bireysel özgürlüklerin anayasal güvence altına alınmasının ancak kontrol ve denge ilkesiyle mümkün olacağına inanmıştır. Yolunu Amerika Birleşik Devletleri Senato üyesi Daniel Webster'ın on beş Mart bin sekiz yüz otuz yedi'de ifade ettiği sözlerle çizen Birleşik Devletler için artık tek ülke, tek anayasa, tek yazgı vardır. Kongre, başkan ve yüksek mahkeme. Bu üç organdan her birinin diğerlerinin eylemlerini kontrol edebilmesi ve dolayısıyla hiçbir organın diğerlerine hükmedememesi, Birleşik Devletler'de anayasal güvence altına alınmıştır.
Hükümetin başlıca üç tane organı var. Bunlar yürütme ki bu başkanla temsil ediliyor. İkincisi yasama, bu kongreyle temsil ediliyor. Üçüncüsü de yargı, bu da Anayasa Mahkemesi yahut da Amerika'da Yüksek Mahkeme, Supreme Court olarak bilinen yargı organı. Yani bu üç e, hükümet organının birbirlerinden ayrı olması gerekiyor. Tabii her ülkede bu ayrılık vardır şu, şu veya bu şekilde bir kurum, kurumsal açıdan. Fakat bunların birbirlerini dengelemesi ve kontrol etmesi Amerikan sisteminin en önemli özelliği. Yani başkan her istediğini yapamıyor, kongre her istediğini yapamıyor, yargı her konuda istediğini yapamıyor. Bunlar ancak diğer organlarla ortaklaşa bir şekilde iş yaptıkları zaman e, ortaya bir karar çıkıyor, önemli bir şey yapıyor falan. E, o bakımdan bu kuvvetler ayrımı, yani kuvvetler ayrımı her ülkede e, kullanılır söz gelimi olarak. Fakat Amerika'da her e, yani siyasi, siyasetin en temel noktasını oluşturan bir durumdur ve çok dikkat edilir tabii bu kuvvetler e, ayrımının e, siyasete yansımasına.
Amerikan sisteminin demokratik kalabilmesinin iki tane temel nedeni var. Biri kuvvetler ayrılığının çok keskin şekilde olması. Yani yasama yürütmeyi denetliyor. Evet, yürütme yasamayı denetliyor ama e, yasamayı oluşturma ve yürütmeyi oluşturma birbirinden ayrı seçimlerle oluyor. Ayrı tarihlerdeki seçimle oluyor ve birinin görev süresinin bitmesi öbürünün görev süresinin bitmesini engellemiyor. Dolayısıyla birbirine şantaj da yapamıyorlar. Hani ben seni feshederim e, diyemiyor. Hiçbirinin birbirini feshetme yetkisi yok. Yani kuvvetler ayrılığı çok net. Şimdi parlamenter rejimlerde o kuvvetler ayrılığı o kadar net değildir. Çünkü kabine meclisin içerisinden çıkar, hükümet meclisin içerisinden çıkar. Tek bir seçimle iktidara gelir. Biri düştüğünde öbürünün düşme ihtimali vardır. O nedenle birbirine bağımlı durumdadır. Şimdi e, başkanın yetkileri çok güçlü olmasına rağmen yasama kendisini yürütmeye karşı koruyabiliyor. Yani yürütme yetkisinin gücüne rağmen yasamayı denetim altına alamıyor. Kuvvetler ayrılığı e, çok önemli.
Şimdi eğer kuvvetler ayrılığının bu kadar net olduğu, bu kadar güçlü olmadığı bir ülkede yürütmeyi güçlendirirseniz orada başkanlık sistemine değil seçimli otoriter sisteme doğru gidiş yaşarsınız. Yani o e, nokta önemli bir nokta. Bir, nokta, bir başka nokta şu, e, en az bunun kadar ve belki daha önemli olan nokta yargı bağımsızlığı. Yani sadece yasamayla yürütme arasındaki ilişki değil de e, yargının e, hem yasamadan hem yürütmeden kendini koruyabilmesi. Şimdi e, yani diyeceksiniz ki ama e, Amerika'da da başkan e, bu yüce mahkemenin başkanını atıyor. Nasıl bir yargı bağımsızlığı var? Ama bir kere atandıktan sonra artık ömür boyu görevde. Artık kendini atayan başkana karşı çıksa bile var olan kurumsal yapı yargıyı koruyor. Şimdi yargının e, kendini koruyamadığı durumda, yargının sürekli yürütmenin lütfuna kaldığı durumda tabii ki otoriter rejime gideceksiniz. Şimdi neden Latin Amerika ülkelerinde de başkanlık var, Amerika'da da başkanlık var, Ürdün'de de bir çeşit başkanlık sistemi var, belki yarı başkanlık demek mümkün. Ee, ama bunların sadece Amerika'daki türü demokratik. Çünkü bir kere özellikle Ürdün'de kuvvetler ayrılığı yok.
Kontrol ve denge ilkesi, kuvvetler ayrılığı ilkesinin yaşam alanını korurken, sistemin otoriter bir rejime doğru kaymasını da engellemektedir.
Yani başkan yaptığı icraatın mesela önemli savaş kararları vesaire bunları yasama organının onayını almadan yürürlüğe koyamıyor. Ee, onun için yani otoriterliğe gidişi engelleyecek işte yüksek mahkemenin e, kararları var, yasama organının durumları var. Yani Amerika'da kolay kolay bir başkanın kendi başına, yalnızca kendi başına, kendi istekleri doğrultusunda iş yapması imkansız.
Peki, sadece kuvvetler ayrılığı ilkesi ve garantörü kontrol ilkesiyle Birleşik Devletleri anlayabilmek mümkün müdür? Yoksa yatay ve eşitlikçi ilişkilerin, merasimsiz yaşamların, karşılıklı sözleşme pratiğinin ve elbette özgür bireylerin yaşam pratiklerinin Birleşik Devletler'de izini sürmekle mi düğüm çözülecektir?
Amerikan siyasal sisteminin birçok önemli özelliği bakımından diğer demokratik ülkelerden farklı olduğunu görüyoruz. Dünyadaki demokrasilerin çoğu parlamenter sistemle yönetilirken, Birleşik Devletler'in başkanın geniş yetkilere sahip olduğu başkanlık sistemi ile yönetildiğini görüyoruz.
Amerika'da bir başkanlık sistemi oluşturulmuştur. Monarşi olmadığı için devlet başkanını halk seçmesi varsayımına dayanmış. Ayrıntılı bir e, Denge ve denetleme sistemi kurulmuş. Böylece halkın seçtiği başkanın kral haline gelmemesi esası üzerine bir sistem oluşturulmuş ve fakat onun işleyişi de esas itibariyle çoğunlukçu bir espriyle devam etmektedir.
Eyaletlerin ve yerel hükümetlerin yetki ve güç sahibi olduğu federal yapısı, yetkinin sadece ulusal hükümette toplandığı diğer birçok demokrasinin üniter yapısından farklılık gösteriyor. A B D'de yürürlükte olan dar bölgeli çoğunluk sistemi, Amerikan siyasetini koalisyon yönetimlerinin hiç olmadığı iki partili sisteme dayandırıyor. Elbette bu noktada unutmamamız gereken konu, siyasal sistemin işleyişinde büyük rol oynayan siyasal kültür anlayışı. Amerikan siyasi kültürünün genel özelliklerini incelediğimizde bireycilik, demokrasiye bağlılık, ortak görüşlerin oluşturulmasına dayalı siyaset tarzı ve yerel düzeydeki kuruluş ve derneklere katılımı sayabiliriz. İşte bu noktada baskı grupları ve siyasi çoğulculuk kavramları ile Birleşik Devletleri okumak bizleri daha sağlıklı bir analize doğru yönlendiriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde siyasetin son yıllarda değişen yüzünü de bu kavramlar bağlamında unutmadan açıklamamız gerekiyor. iki bin sekiz seçimlerinde siyahi bir politikacının başkan seçilmesi, ırksal eşitlik açısından bir dönüm noktası olarak görülebilir. Ayrımcı politikaların birçok güney eyaletinde bin dokuz yüz altmışlara kadar sürdüğü düşünüldüğünde, Obama'nın ülkenin en önemli siyasi mevkiine seçilmesi, siyasi yaşamdaki dönüşümün önemli bir göstergesi. Kongredeki ve eyalet meclislerindeki kadınların sayısının artması da benzer şekilde bir değişimi işaret ediyor. Ancak Amerikan dönüşümü ile ilgili önemli bir gelişmeyi de atlamamamız gerekiyor. Özellikle iki bin on sonrası liberal ve muhafazakar kesimler arasında açılan uçurum dikkat çekici. iki bin beş sonrası yaşanan mali kriz ve bankacılık sistemi, özellikle de konut sektöründe yaşanan krizin önlenememiş olmasının radikal cumhuriyetçilerin tepkilerine ve muhalif seslerin daha gür çıkmasına neden olduğunu görüyoruz. Amerika, küçük partilerin sistem içinde kendilerine yer açmaya çalıştıkları ve tarihten beslenen bir çay partisi hareketi ile karşı karşıya. Siyasal sistem ve demokrasi için tehlike olarak görülen bu gelişmeleri siyasal kültür çerçevesinde iyi değerlendirebilmek gerekir.
Amerika'daki sistemin iki partili olmasında tabii en önemli neden seçim sistemi. Yani Amerika'da kullanılan seçim sistemi çoğunluk sistemi ve dar bölgeli. Yani her bölgeden bir kişi seçilebiliyor. Böyle bir sistem başka yerler, dünyanın başka yerlerinde de uygulandığı zaman birinci ve ikinci partilere çok büyük avantajlar sağlayan bir sistem. Yani sizin üçüncü parti olarak o seçimlerde başarılı olmanız pek e, imkan dahilinde değil. Bir kere bu seçim sisteminin önemli bir etkisi var ve bu artık kurumsallaşmış bir olay. Yani ortaya yeni bir partinin çıkıp taraftar toplaması vesaire örgütlenmesi herhalde pek kolay bir iş değil. Ancak zaman zaman e, bazı özellikle böyle zengin e, kişiler, işte iki partide de kendine yer bulamayan kendi başlarına bağımsız olarak ortaya çıkabiliyorlar. Bunun en önemli örneği doksanlı yıllarda milyoner bir Ross Perot denilen bir e, iş adamı vardı. Onun siyasi işte bir parti kurma hazırlıkları vardı. Seçimlere girdi. Bir, bir miktar oy topladı. Fakat sonunda başarılı olamadı. Yani iki partili sistem yerleşik bir şekilde başından beri bu şekilde gittiği için biraz da halkın tabii oy, oy verme davranışlarını da artık o, o, o şekilde biçimlendirmiş. Bir de dediğim gibi seçim sisteminin çok önemli bir rolü var. Ee, ancak yani siyasi parti, yeni siyasi partilerin kurulmasını engelleyen bir legal kanuni mevzuat yok. Yani isterseniz kurabiliyorsunuz, yalnız bunu yaşatmanız zor. Şimdi Çay Partisi'ne gelince, Çay Partisi aslında tam bir parti olarak çıkmış değil. Bizim e, kavramlarımızı kullanacak olursak bir mevcut bir siyasi partinin içinde bir hizip. Bir hizip. Yani Cumhuriyetçi Parti içinde, Cumhuriyetçi Parti Amerikan e, parti sisteminde orta sağ ve e, belki de biraz aşırı sağda olan bir partidir. Bunun içinden bir grup e, milletvekili ve senatör partinin yeteri kadar sağda olmadığını düşünerek böyle bir hizip oluşturdular. Bu son beş altı senelik bir olay. Ve e, kendi görüşlerine göre Amerikan siyaseti çok fazla liberal bir e, şeye gitmiş durumda. Onu önlemeye çalışıyorlar. Mesela Obama'nın bu sağlık reformuna karşı çıkıyorlar. İşte değişik mesela kürtaj konusu Amerika'da çok önemli bir konudur. Onu engellemeye çalışıyorlar. Yani e, Avrupa siyasal partiler sistemine koyacak olursanız bu hem Cumhuriyetçi Parti zaten sağda, Çay Parti de o partinin içinde daha sağda. Ama orada siyasi partilerin içinde hiziplerin yaşamasına imkan veriliyor. Yani bunları partiden atmak vesaire gibi bir durum söz konusu değil. Giderek de kuvvetlendiler. <clears throat> Pardon, giderek kuvvetlendiler. E, son seçimlerde kendi destekledikleri adaylar bayağı e, başarılı oldu. E, yani belki de ileriki yıllarda Cumhuriyetçi Parti'nin tamamını ele geçirip bu partiyi daha da sağa çekme imkanları olacak. Öyle bir gidiş. Yani Amerikan parti sisteminde bir kutuplaşma görüyoruz. So, orta sol bizim kavramlarımıza göre orta solda olan demokratlar biraz daha sola kaymış durumdalar.
Özellikle Obama'nın başkanlığında orta sahadaki Cumhuriyetçi Parti biraz daha sağa kaymış. Böyle bir polarizasyon, bir kutuplaşma söz konusu Amerika'da.
Rusya, Kanada ve Çin'den sonra dünyanın dördüncü büyük ülkesi olan Birleşik Devletler, ileri düzeyde sanayileşmiş bir ülke olarak bugün dünyanın en büyük ekonomisi olarak gösteriliyor. Karşılaştırma ikliminde sürdürdüğümüz Siyasal Sistemler programımızın bu bölümünde Birleşik Devletler üzerinden başkanlık sistemini anlamaya çalıştık. Çağdaş dünyanın ilk demokrasilerinden biri olarak kabul edilen Amerika Birleşik Devletleri, bin yedi yüz seksen sekiz tarihli anayasası ve ilk siyasi parti örgütlenmesinin görüldüğü sistem olarak da dikkat çekiyor. Çağdaş dünyanın temel rejim tiplerini karşılaştırdığımız Karşılaştırmalı Siyasal Sistemler programında temsili demokrasiler içinde bugüne kadar parlamenter sistem ve Britanya modelini, yarı başkanlık sistemi ve Fransa örneğini inceledik. Ve bugün kontrol ve dengenin ülkesi Amerika Birleşik Devletleri ile başkanlık sistemini anlamaya çalıştık. Temsili demokrasilere başkanlık sistemi ile bir virgül koyarak gelecek programda otoriter rejimler ve Franco dönemi İspanya'sını tartışacağız. Çanların kimin için çaldığına cevap arayacağımız Organik Demokrasi programında buluşuncaya kadar hoşça kalın.